Herkese merhabalar. Binance'in Amerika'da yaşadığı olayla regülatörlerle biliyorsunuz ki karşı karşıya geldi ve oradaki yaşanan durum biraz suları bulandırdı. Ve ben de paramı koyduğum yerde suyun bulanık olmasını hiç istemem. Ve dolayısıyla ne yaptım? Kendime daha güvenli bir borsa baktım. Normalde benim e, yabancı borsalardaki işlemlerim Huobi ve Binance üzerindendi. Fakat e, bu olaylar yaşanınca ve Justin Sun da Amerika'dan ceza alınca ben de daha güvenilir borsa var mı diye baktım. Ve e, O K X'in e, Hong Kong'da lisans aldığını gördüm. Halihazırda Huobi halen daha lisans başvuru sürecinde. O yüzden e, açıkçası bir de O K X'e denemeye karar verdim. İlk izlenimlerimde uygulaması gayet iyi. Tabii ki de beğenir ve alışırsam varlıklarımın hepsini almayı düşünebilirim. Ve aynı zamanda Çin'de de en fazla kullanılan platform O K X olduğu için e, açıkçası beni biraz da çekti. Sizlere bıraktığım bu linkten e, kayıt olabilirsiniz. Fakat bu siz işlem yaptıkça benim kazandığım bir referans linki değil, tamamen etik bir marka değeri olarak da düşünebilirsiniz.